Ve yine buradan bir selamımı bu ülkenin aydınlık yüzü olan, çektiği acılara rağmen barış demekten bir adım bile geri durmayan barış annelerine gönderiyorum selamlarımı. Ve bir selamım da her gün şiddete maruz kalan ama her şeye rağmen hakları için mücadele etmekten geri durmayan sevgili kadınlara binlerce kez selam olsun. Değerli halklarımız, insanlığa bir gelecek sunmayan kapitalizmin krizinin bedelini ne yazık ki bütün dünya ölçeğinde halklar, yoksullar, işçiler, emekçiler ödemektedir. Krizi, kendi krizini aşamayan kapitalizm devlet şiddetiyle bu krizi aşmaya çalışıyor ve insanları susturmaya çalışıyorlar. Normal koşullarda sürdürülemez bir durumda olduklarını bildiklerinden ötürü muhalefetten akılları başlarından çıkıyor. Korkuyorlar muhalefetten. Burada, bu salonda korktukları gibi. İşçiler ya haklarını isterse, emekçiler, yoksullar ya örgütlenirse, sendikalar ya grev kararı alırsa, kadınlar, gençler bu ülkede demokrasi olsun, karnımız doysun diye sokağa çıkarsa, bu iktidarın da aklı başından çıkıyor. Türkiye'de küresel sermayenin ve onu koruyan bütün devlet aklının aklı başından çıkıyor. Bundan korkuyorlar. Kürdün, Alevi'nin eşit yurttaşlık talebinden korkuyorlar. Ve bunun için egemenler her yerde olduğu gibi Türkiye'de de çok tedirginler. Ve olası bir durumu engellemek için her türlü zorbalığı kullanmaktadırlar. Kapitalizmin neoliberal politikalarını en iyi uygulayan ülkelerden birisi Türkiye'de AKP olmuştur. Türkiye'yi küresel sermayenin ihtiyaçlarına göre dizayn etti ve yurttaşını adeta aslanın ağzına attı. Bundan dolayı da AKP iktidarına emperyalist güçler madalya takmalıdır. Türkiye'de en fazla özelleştirmeyi yapan, en fazla kamuya ait malları satan, kamu iktisadi teşekküllerini özelleştiren bu iktidarın ta kendisidir. Yerli ve yabancı sermayeye satmaktan geri adım atmadı ve sonra çıkıp biz yerliyiz ve milliyiz gibi yalanları ortaya atıyorlar. Erdoğan ben bu ülkeyi şirket gibi yöneteceğim dedi. Gerçekten şirket gibi yönetti ama şirketi de batırdı. İflasın üzerini örtmek için açız diyen insanlara, yoksuluz diyen insanlara terörist yaftasını yapıştırdılar ve hapishaneye koymaya başladılar. Değerli yurttaşlarımız, konuşmamın başında da belirtmiştim.
İnsanlık ve dünyamız bir çağ dönüşümünün eşiğindedir. Ve şimdi yeni bir dönüşüme daha hazırlanılıyor. Geliştirilen yapay zekayla, 5G teknolojileriyle, teknoloji ve dijital dünyada dünyanın bütün geleceğini değiştirecek yepyeni bir uygarlığın kapılarını aralayan devrimler sürecinden geçiyoruz. Şayet teknolojinin bu gelişimini dünyadaki susuzluğu gidermek için, açlığı gidermek için, yoksulluğu gidermek için, barışı ve huzuru tesis etmek için kullanacak olsalar dünyada büyük insanlık kazanır. Ama ne yazık ki bunu böyle kullanmıyorlar ve yapay zekayı, 5G teknolojisini ne yazık ki bu ülkede ve bütün dünyada insanlığı yok etmek için kullanıyorlar. Silah üretimine kullanıyorlar ve üretim ilişkilerini ve biçimini bozmak için kullanıyorlar. Değerli halklarımız, küresel sermaye başlarken de ifade ettim, küresel krizini sadece yurttaşın üzerinde kemer sıkma şeklinde uygulamıyor. Aynı zamanda bütün dünya ölçeğinde savaş ve çatışmaları kışkırtarak bu krizden çıkmaya çalışmaktadırlar. Yakın zamanda yaşadığımız tarihe dönüp bakacak olursak, 11 Eylül'de İkiz Kulelerin bombalanması, akabinde Afganistan işgali, 2010'da Tunus'ta başlayan ve Orta Doğu, Kuzey Afrika'ya yayılan Arap Baharı'na müdahaleler. Arap Baharı'nı emperyalist güçler Arap kışına çevirmiştir. Savaş her yerde. Rusya ve Ukrayna'dan baktığımızda savaşın batıya yayıldığını görüyoruz. Çin-Tayvan denklemine baktığımızda savaşın diğer bölgelere yayıldığını görüyoruz. Ama savaş bu koşullarda ne şekilde yayılırsa yayılsın en nihayetinde hala Orta Doğu ve Afrika ülkelerinde emperyalist güçlerin paylaşım savaşlarının, 3. Dünya paylaşım savaşlarının bölgesel suretini görmekteyiz. Çok açıktır ki Suriye'deki gelişmelere de baktığımızda bölge yeniden dizayn ediliyor. Orta Doğu'da süren savaşların nihai amaçları ortadadır. İran'ı etkisizleştirmek ve yapabilirlerse savaşa çekmek, Rusya'yı sınırlamak, Çin'in Kuşak Yol projesinin önünü kesmek ve bunu küresel sermayenin başka bir bloktan yükselen bir tehlike olarak açığa çıkmasını engellemek. Tüm bunların sonucunda Asya Pasifik hattını engellemek ve gerekirse savaşları bu anlamda büyütmek. Bütün hedefleri bu. Suriye'deki gelişmeleri de biz bunlardan bağımsız olarak ele alamayız. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne şunu hatırlatmak istiyorum.
Türkiye'nin neden iç barışa ihtiyacı olduğunu hep birlikte daha çok anlayalım diye şunun altını kalın kalın çiziyorum. Henüz yeterince gündeme gelmemiş gibi gözükse de kuzey hattından Kızıldeniz, daha güneyde Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'a varacak gerilimin dinamiklerinin taşları döşenmektedir. Ve böylesi bir süreçte yine İsrail'in Gazze'ye müdahalesini de bundan bağımsız düşünemeyiz. Bugün Gazze'de Filistinliler katledilirken başta Türkiye olmak üzere, Türkiye'de mevcut iktidar olmak üzere ne yazık ki bütün dünya sınıfta kaldı. Gazze'de insanlar ve çocuklar katledilirken yeterince bu saldırıları durdurabilecek bir adımı ortaya koyamadınız, koyamadı bütün dünya. Ulus devlet anlayışının yol açtığı bitimsiz, çözülmeyen sorun yumağıyla karşı karşıyayız. Ulusçuluk, siyasal İslam, mezhepçilik, erkek egemen ideoloji milyonları yerinden ve yurdundan etmiş durumdadır. Bakın, emperyalist güçlerin müdahaleleri sonucunda uzunca bir zamandır Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da devam eden çatışmalar doğrudan Türkiye'yi de, bizim evimizi de, kapımızı da etkilemektedir. Suriye'deki bu gelişmelerin içinde İran'ın da olduğu daha büyük bir savaşın ortamının ve koşullarının altının çizildiğini altını çizmek isterim. Bunun üzerine özel çalışıldığını belirtmemiz gerekiyor. Bu planları aklımızdan bir an bile çıkarmadan Suriye'deki son gelişmeleri değerlendirmeliyiz. Daha büyük bir savaşın kapılarının açılacağını bilen bir yerden değerlendirmeliyiz. Emperyalist güçlerin imalatı olan El-Kaide, El-Nusra ve daha sonra Suriye'de uzantıları olan El-Nusra'nın IŞİD ve HTŞ uzantıları dahil olmak üzere çok sayıda irili ufaklı örgütün buradan türediğini çok iyi biliyoruz. Ve bu türeyen örgütler şimdi bir kez daha sahne almış durumdadır. Türkiye'deki iktidarın imalatı olan, daha önce Özgür Suriye Ordusu olarak ismini bildiğimiz, daha sonra da Suriye Milli Ordusu olarak ismi değişen, Türkiye'de eğitilip donatılan bu çete örgütü şu anda Suriye'de yine faaliyet yürütmektedir.